Merhaba sevgili gençler. 2025 YKS maratonu bugün itibariyle sonlanmış oldu. Dün TYT, bugün de öğrencilerin girmiş olduğu AYT ve YDT sınavlarıyla birlikte sınav maratonunu bitirmiş oldunuz. Muhtemelen şu an hepiniz ciddi şekilde rahatladınız. Artık bir sınav yükü omuzlarınızdan kalktığı için daha mutlusunuz, daha dinginsiniz ve süreç içerisinde göstermiş olduğunuz çaba gayretlerden dolayı da hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Peki 2025 YKS bize neleri gösterdi? 2025 YKS'de ders çalışmadan bağımsız bir şekilde birkaç tane hususa dikkat etmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi özellikle zaman yönetimini iyi yapan öğrenciler bu sınavda istediklerini elde etme noktasında daha başarılı oldular. İkinci dikkat edilmesi gereken husus, düzenli paragraf ve problem çözen öğrenciler, sürecin öncesinde de düzenli kitap okuyan öğrenciler muhakeme yeteneği ve yorum kabiliyetlerini geliştirdikleri için bu öğrenciler istediklerini alma noktasında daha rahat oldular. Üçüncü, bunları tamamını toplayarak sınavda duygularını iyi yöneten öğrenciler, yani kaygı kontrolünü sağlıklı bir şekilde yürüten ve aynı zamanda akademik başarıyı artıracak kaygı düzeyine sahip olan öğrenciler de bu bağlamda süreçte istediklerini elde ettiler. Peki testlerde durum nasıl? TYT ve AYT'de yorumlar neler? İlk edinilen bilgiler genel itibariyle hem bunu öğretmen arkadaşlarımızdan hem de sınava giren öğrencilerimizden edinmiş olduğumuz bilgilere göre genel itibariyle branş branş yorum yaptığımız zaman öncelikli olarak TYT'de şunu görüyoruz. TYT'de belirleyici iki tane ders vardı. Bunlar da yine sınavda belirleyicilik rolüne devam ettiler. Bunlardan bir tanesi Türkçe, bir tanesi de matematik. Türkçe testinde aslında sorular zor değildi. Fakat sorular biraz daha öğrencileri uğraştıracak tarzda sorular olduğu için zaman yönetimi noktasında, süreyi kullanma noktasında öğrenciler bazı zorluklar yaşadılar. O yüzden burada Türkçe orta ve üstü şeklinde yorumlayabileceğimiz bir testti. Peki matematik testi nasıldı? Matematik testinde özellikle 2024 YKS ile kıyasladığımız zaman soruların daha zorlayıcı olduğu, soruların işlem becerisi gerektirmesi bağlamında ve denklemlere dayalı olarak ağırlıklı olarak çalışmalar yapıldığından dolayı zaman alıcı sorulardı. Ve matematikle alakalı öğrencilerin geneli şunu söylüyor. Yeteri kadar süre olsaydı bütün soruları yapabilirdik veya bakabilirdik. Ne demek? Zaman açısından bakabilirdik. Bazı öğrenciler çünkü soruların tamamını matematikle alakalı göremediler.
Burada da karşımıza şu durum çıkıyor. Matematikte orta ve üstü zorluk düzeyine sahipti. Orta üstü zor şeklinde nitelendirdiğimiz zaman matematik burada belirleyici testlerden en önemlisi olacak. İkincisi de Türkçe. Peki fen nasıldı? Fen testinde genel itibariyle fizik, kimya, biyoloji olarak ayrı ayrı ele aldığımız zaman çok az da olsa bazı öğrenciler fizikte belki bir sorunun belirleyici olabileceğini orada ifade etmekle birlikte genel itibariyle fizik ve kimya beklenen tarzdaydı ve 2024 YKS'ye göre biraz daha kolay şekilde nitelendirilebilecek olan testlerden oluşuyordu. Biyoloji de özellikle MEB kaynağı dikkate alınarak hazırlanmış olan test sorulardan ibaretti. Bir ve iki tane biraz ayrıntı sorular vardı orada. Fakat burada da çalışan öğrenciler bunu çok rahatlıkla zorlanmadan yaptılar ve genel itibariyle TYT'nin fen kısmı öğrencilere kolay geldi diyebiliriz. Orta kolay şeklinde bir testi şeklinde yorumlayabiliriz. Peki sosyal nasıldı? Sosyal de yine fene benzer. Dolayısıyla orta düzeyde bir sınavdı şeklinde sosyal bilgiler testinde ifade edebiliriz. Burada bir tek ayrıcı olan belki biraz daha felsefe ile alakalı sorulardaki paragrafların anlaşılabilirlik düzeyi ile alakalı öğrencilerin zorlandığını genel itibariyle söyleyebiliriz. Burada da din dersi ve felsefe dersinde geçen yıla göre bilgi içerikli değil, daha çok Türkçenin paragraflarına benzer şekilde yorumlanabilecek sorulardan oluştuğunu ifade ediyoruz. Sosyalde biraz belki felsefede öğrenciler zorlandı şeklinde yorumlayabiliriz. Peki bunların totaline baktığımız zaman özet olarak şunu ifade edebiliriz. Matematik ve Türkçe belirleyici oldu ama esas belirleyici olan matematik testiydi. O yüzden 2024 YKS ile karşılaştırdığımız zaman veya 2023 YKS ile karşılaştırdığımız zaman 2025 YKS'de TYT'nin daha zor olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden zorluk düzeyi orta ve zora yakın şeklinde genel manada nitelendirebiliriz. Bunun bize artısı şu olacak belki. Burada öğrenciler netim düşük gelecek diye üzülmesine gerek yok. Çünkü sıralamalarda işin bir AYT boyutu var. İkincisi de zaten TYT ile alakalı netlerinizden beklentiniz sıralama noktasında daha iyi olabilir şeklinde yorumlayabiliriz. Bu TYT kısmıydı. İşin %40'lık kısmı, %60'lık kısmı AYT. Peki orada nasıl bir tablo var? AYT'de de yine sayısal öğrenciler ve eşit ağırlık öğrenciler için birlikte ifade edelim. Matematik testi burada belirleyiciydi. Yine matematik tıpkı TYT'deki gibi orta ve üstü zorlukta bir test olarak genel itibariyle yorumlayabiliriz. Bu da şu anlama geliyor. TYT'de de AYT'de de matematik belirleyici oldu. Peki burada matematikte özellikle integral ve türevle alakalı Ölçücü mahiyetteki soruların olduğunu gördük. Klasik tarzda türev ve integralle alakalı sorular da vardı. Fakat orada birer tane ölçücü soru vardı. Çünkü bazen bu seçme sınavı olduğu için bazı soruları biraz daha seçme amaçlı zorlayabilecek şekilde yapabiliyorlar. Bu tarz sorular da vardı. O yüzden matematiği orta olarak AYT kısmı ile alakalı orta ve üstü zor şeklinde nitelendirebileceğimiz bir testtir diye belirtebiliriz. Peki fen kısmı nasıldı sayısal öğrenciler için? Fen kısmına baktığımız zaman fen kısmı geçen yılın 2024 YKS'nin fen kısmına benzer şekilde zorluk bakımından benzer bir düzeydeydi. Bir iki tane biyolojiden, belki bir tane fizikten ayırt edici mahiyette çalışan öğrencileri biraz daha tespit edebilme amacıyla hazırlanmış olan ayrıntılı sorular vardı. Ama genel itibariyle orta düzeyde bir testi şeklinde yorumlayabiliriz. AYT kısmında sayısal öğrenciler için matematik biraz daha belirleyici olacak şeklinde ifade edelim. Peki eşit ağırlık öğrencileri için edebiyat kısmı nasıldı? Matematikten bahsettik zaten. Edebiyat kısmına baktığımız zaman edebiyat, tarih ve coğrafya standarda yakın bir testti. Dolayısıyla burada coğrafyadan bir iki tane bilgi sorusu var, o bilgilerde ayrıntı isteyen soru vardı. Ve yine aynı zamanda tarihle alakalı bu tarz sorular vardı. Ama genel itibariyle baktığımız zaman orta düzey bir test olduğu hakkında yorum yapabiliriz. O zaman toplamına baktığımız zaman TYT ve AYT ile alakalı genel itibariyle 2024'ü 2025 ile kıyasladığımız zaman 2025 daha zor bir sınavdı şeklinde nitelendirebiliriz. O yüzden öğrencilerin netlerine bakarak üzülmelerine gerek yok veya netlerine bakarak işte düşük bir sıralama geleceğiyle alakalı bir ön yargı oluşturmalarına gerek yok. Çünkü biraz daha sınav sonuçları açıklandığı zaman bunlar net bir şekilde ortaya çıkacak ama şu anki ilk izlenimlere göre geçen yılki benzer netleri yapan öğrencilerin sıralaması bu yıl daha iyi gelecek. Daha üstte sıralamalar gelecek şeklinde belirtebiliriz.